Evet, selam. Bu videoda size ayarlarımı göstereceğim. Aynı zamanda kullandığım donanımları göstereceğim. Tamamen hepsini göstermesem de belli başlı şeylerden bahsedeceğim donanımlar olarak. Bu aynı zamanda bir katıl videosu isteğim. 80 milletten siz de kanala katılıp böyle ayda bir tane istediğiniz videoyu bana çektirebilirsiniz. Bu video ise Talha'dan geliyordu. Şimdi şöyle bir durumumuz var. Bakalım ayarlarımızı girelim. Ben ayarlarda ne yapıyorum? Grafiklerim bir kere bu şekilde ve normalde YouTube olmasaydı, ki YouTube'a başlamadan önce ben şu ayarlarda oyun bayağı şöyle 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 oynuyordum. Bunları yeri böyle nasıl ya? Böyleydi galiba. Bilmiyorum. Neyse, videodan bakarım ben de. <laughs> Asla bakmayacak, yapmayacak. Ben hepsini düşük oynuyordum. Çünkü oyunun grafik kalitesi arttıkça benim dikkatim dağılıyor. İşte sisler özellikle. Mesela bakın burada sislerim full kapalı. Başka neyim kapalı benim? Gölgeler falan da kapalı. Bitkiler kapalı. Bunları ben tavsiye etmiyorum. Hani çünkü benim oyun tarzımı etkiliyor. Bir keresinde şöyle bir şey olmuştu. Bir tane rakibi öldürmüştüm. 1 ve 2 oynuyordum. Önümdeki rakibi öldürdüm ve o ölü cesedin arkasına saklandım. Tankın yanan bu patlamış halinin yanından çıkan dumanlar, ekran böyle kırılıyor falan. Çok sindirimi bozmuştu. Ve o gün düşük ayarlar oynamaya karar vermiştim. Sonrasında bir tane yorum gelmişti YouTube'a. Çok iyi hatırlıyorum. Neden full düşük ayarlarda oynuyorsun M1 iPad kullandığın halde, seni izleyenlerin daha iyi bir şey izlemesi gerektiğini düşünmüyor musun falan. İnanılmaz sert bir yorumdu. <laughs> Sonrasında ki hakkı da buldum yani. O yüzden yükseğe çektim birçok şeyi. O yüzden grafiklerim şu an bu şekilde ama YouTube'a bir gün kapatırsam komple düşüğe çekerim, haberiniz olsun. 60 FPS kullanıyorum. Kamuflajlar herkese açık. Kamuflajları seviyorum. Bitkiler kapalı çünkü keskin nişancıda bitki görmek istemiyorum. Bu yüzden bitkileri komple kapattım. Gölgeler kapalı. Track izleri kapalı. HD kaplamalar kapalı. Süspansiyonlarım açık. Çünkü ne kadar ayarlarım en düşük olsa bile süspansiyonumu açık tutarım ben. Çünkü çok gözüme güzel gözüküyor. Ve mermi izleri, ki bunu da bence kapatıp açabilirsiniz. Yani çünkü bir ara mermi yediğinizde şey yapıyorsunuz. Abi oha nereden vurdu diye kafayı çeviriyorsunuz. Bu sefer başka mermi yiyorsunuz falan. Bazen dikkat dağıtıcı olabiliyor. Aklınızda bulunsun. Bu lower resolution'da şey bu. Düşük çözünürlük muhabbeti. Eğer cihazınız mesela sizde bu eğer dokunmadıysanız dinamiktir ve eğer cihazınız yeteri kadar güçlü değilse ve oyun işlemcinin kullandığı güç arttığı zaman oyununuzu bir anlığına böyle şey yapıyor. Çözünürlüğünü kısıyor. Bayağı işte 144p düşüyorsunuz falan. Bu sorunu yaşayan birkaç kişi olduğunu biliyorum. Yorumları yazmışlar. Hepsine cevap verdim. Görmediğim olduğunu sanmıyorum ama eğer yine yorumlara yazmadığınız halde bu sorunu yaşıyorsanız bu düşük çözünürlük muhabbetini kapalı hale getirin. Bu cihazınız zorlandığında bile ekranınızdaki gördüğünüz görüntüyü bozmayacaktır. Aklınızda bulunsun. Burada şu full screen analyzation var. Bu Ekranı ikiye bölen muhabbet var. Bu ama daha çok PC oyunlarında, PC'den oynayanlarda önemli. Büyük ekranlarda yine monitörünüzün gücü yetmiyorsa, işlemcinizin gücü yetmiyorsa ekranı ikiye bölüyor, böyle ortada bir çizgi geçiyor ki bu muhabbeti eminim bilgisayarla haşır neşir olanlar biliyordur. iPad'de çok böyle bir şey yaşamazsınız ama daha doğrusu mobilde böyle bir şey yaşamazsınız. Bilgisayarda bu sorunu yaşıyorsanız bunu kapatabilirsiniz. Kontrollerimi göstereyim hadi. Bu şekilde sağ üstteki nişanlı kullandığım sağ işaret parmağımla mermi çubuğunu sağ baş parmağımla yönetiyorum. Buradaki saf malzemelerini alttaki iki tanesini sağ baş parmağım, üstteki iki tanesini sağ işaret parmağımla. Ki zaten benim handcam videom var, ona da bakabilirsiniz kanalda. Bu sağdaki ateş tuşunu çok fazla kullanmıyorum. Ama kullanacağım zaman da sağ işaret parmağımı kullanıyorum. Sol taraftaki, ay aşağı indirdik. Sol taraftaki ateş buşu da ateş buşu, aynen ateş çalısı, ateş tuşu da sol işaret parmağımla dört parmak oyun oynuyorum. Bu da sol işaret parmağımla nişancı lazım oluyordu. Özellikle turnuvalarda çok lazım oluyor. Bu joystick dynamic yapmayın lütfen. Çünkü ekranın neresine dokunursanız orasını joystick olarak kabul ediyor. Bunu lütfen sabit yapın. Auto Tank Return şey bu. Ekranınızı nereye çevirirseniz tank oraya gidiyor. Ve Wargaming bunu oyuna ilk eklediğinde bu özelliği yaklaşık işte bir sene önce mi neydi? Bu ayar default olarak açık gelmişti. Millet çıldırıyor böyle. Kimse tank süremiyordu. Onu çok iyi hatırlıyorum. Böyle kimse tank süremiyordu. Ne oluyor falan diye. Sonra keşfetmemiz bir haftamız falan almıştı. Bunu lütfen kullanmayın. İğrenç bir şey. Bu auto aim'i buton. Evet bakın şu muhabbet auto aim'i butonla açıp kapatabilin. Bunu lütfen kullanın. Bu gerçekten kendinizi eğittiğinizde özellikle bu auto aim'i açıp kapatmayla ilgili olsun. Canlı yayınlarda arda da 5'lerde ben çok gösteriyorum. Lazım oluyor. Size maç kazandırabilir gerçekten. Haberiniz olsun. En azından kesinlikle size hasar konusunda yardımcı olacaktır. Maç kazanmaya kadar gidebilir. Kamera hassasiyetim ve joystick hassasiyetim 80. Sol tuşunu kullanmıyorum. Ammo bar açık. Lookout area açık. Second fire button açık. Onları da göstereyim. Ammo bar şu. Mesela oyundasınız. Bu bara tıkladınız. Mermiler açıldı. Mermiyi seçiyorsunuz. Sonrasında bar geri kapanıyor. Bunu bu barı açık tutmaya sağlayan şey o. İkinci ateş tuşu bu zaten. Yok hayır, soldaki pardon. Ben bunu kullanıyorum. Ekranınızda iki tane ateş tuşu bulunuyor. Diğeri de etrafınıza bakmanızı sağlayan, namlunuzu kilitleyip kafanızı çevirmeden etrafınıza bakabileceğinizi gösteren şey. Şu, ben bunu sağ alta koydum. O işe yarıyordu. İşaretlere bakalım. Ben işaretlerin hepsini açık kullanıyorum. Düşmanlarda da, kendimde de, ölü tanklarda da. Çünkü kimin kim olduğunu, neyin ne olduğunu net bir şekilde ekranımda taba basmadan ya da işte sağdaki listeye dokunmadan görmek istiyorum ki özellikle bence bu arada etkisi var. Ama daha böyle yüksek VN8'li oyuncuların işine yarayacaktır. Çünkü mesela örnek veriyorum, karşınızda iki tane oyunda iki tane ne var? Leopard var mesela rakipte ve birisinin nicki A, diğerinin nicki B. Birisi köşeye geçmiş, ikisi de köşede ya da diyelim ki biri köşede, diğerinin nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Nick'i A olanı gördünüz. Sonrasında yine bir Leopard spotlanıyor. Nick'i B mesela. Hani Bu ufak tefek şeyler olsun. Özellikle mesela rakipte iyi bir oyuncu var. İyi oyuncu olduğunu biliyorsunuz. Onun hangi tank olduğundan ziyade direkt nickinden bulmanız gibi ufak tefek detaylar ama benim oyunuma etki ettiğini söyleyebilirim. O yüzden ben her şeyi açık kullanıyorum. Bu HUD'de ne varmış? Hem ateş ettiğinizde eğer rakibe verdiğiniz kritik hasarlar falan böyle yazsın mı, ikon mu çıksın? Ben yazmasını sevmiyorum. Ekranımı çok kapatıyor. Ben daha böyle sade ekran seviyorum ama icon olarak da görmek istiyorum açıkçası. Bu neymiş ya? He, mermi, şu alttaki de mermi yediğinizde eskiden şey vardı böyle yediğiniz yer tarafından böyle kıpkırmızı bir şey çıkıyordu. Şimdi sadece böyle bir ışık olarak çıkıyor. Bu onu yarıyor. Crosshair'de mesela bunu daha önce şeyde konuşmuştuk. Discord'da biri sormuştu. Ben şunu kullanıyorum. Bunu ben niye bunu kullanıyormuşum? Ben normalde bunu kullanmayı seviyorum ve aynı zamanda bunu mevsime göre değiştirebilirsiniz. Gördüğünüz gibi böyle. Biri sormuştu daha önce, hatırlıyorum. Yine bilmeyenler varsa bu alt taraftan nişangahınızın ucunu değiştirebilirsiniz. Sağ taraftan da mevsimlere göre farklı farklı şeyler ayarlayabilirsiniz. Aklınızda bulunsun. Minimap açık zaten. Rangefinder bu metre sayacı şuradaki. Metre sayacını lütfen kullanın. Önemli bir şey. Özellikle ne zaman spot yiyeceğinizi, ateş ederken ne kadar öne sıkmanız gerektiği gibi güzel, önemli şeyleri size kolaylıkla gösteriyor bu metre sayacı. <clears throat> Bakıyorum başka. Reload timer bu ekrandaki şey. Takımınızdaki kişilerin yükleme süresi. Bunu da kullanın. Bu da lazım. Hepsi lazım. Kullanın abi bunları. Bunları kullanın. Önemli şeyler. Şimdi diğere gelelim. Diğerde oyun sesi bende çok kısık çünkü genelde müzik dinleyerek oynuyorum. Replay limitim 100. Çünkü eşitlik yapıp video kaydetmeyi unutuyorum. Ya da favori almayı falan unutuyorum. Başka bir şey var mı? Aynı kontrol modu şu, bakın. Bende bu kapalı. Bunu açtığınızda mesela siz iPad'den oynuyorsunuz. Pardon, mobilden oynuyorsunuz. Sizde bu tuş açıksa karşınıza sadece mobilden oynayanlar denk gelir ya da PC oynuyorsunuz. Bunu aç, gerçi PC'de böyle bir tuş yok. Mobildesiniz. Bu tuşu açtınız. Karşınıza sadece PC ile mobille oynayanlar gelir. Kapatırsınız. Hem PC hem mobil karışık gelir. Ben de kapalı çünkü ben karşımda bilgisayardan oynayan kişiler... Aa dur. Hayır. Ben de kapalı çünkü karşımda bilgisayardan oynayan kişilere karşı kendimi güçsüz hissetmiyorum. Bu kişisel reklamları da açmayın. Başka da bir şey yok galiba. Evet. Ayarlarda başka bir şey kalmadı. Donanımlara bakalım. Şimdi en basitinden şunu söylemek istiyorum. Mesela farklı farklı şeyler göstereceğim. Birisi şarjörlü tank. Mesela bakın Behçet. Ben Behçet'te hangi donanımı kullanıyorum? Deli çarptırıcı kullanıyorum. Çünkü şarjörlü. Bunu daha önce bahsetmiştim ama tekrar bahsetmek istiyorum. Lütfen şarjörlü tanklarda deli çarptırıcı kullanın. Bu fırfır havalandırma yerine. Çünkü havalandırma evet her şeyi etki ediyor ama verdiği değer deli çarptırıcının verdiği değere göre daha az olduğuna inanıyorum ben. Ki deli çarptırıcı gerçekten bu oyunda önemli fark yaratan bir şey. Deli çarptırıcı kullanın. Özellikle şarjörlü tanklarda kesin kullanın.
Mesela benim aynı zamanda bakın diğer light'lara bakalım. Mesela LT'de deliş attırıcı kullanmıyorum. VZ'de kullanmıyorum. Vickers'da kullanmıyorum. Sheridan'da kullanıyorum galiba. Saçma sapan bir top olduğu için evet. Sheridan'ı saymayın. Saçma sapan bir tank. Mesela LT, VZ bunlar daha mantıklı light'lar ve bakın bunlar da sürgü kullanıyorum. Çünkü amacım zaten sağdan soldan yakalamak ve elimden geldiğince hızlı bir şekilde hasarımı atıp uzaklaşmak olduğundan dolayı sürgü kullanıyorum. Bu da hani belli bir pozisyon tutup ya da sürekli ateş etmeye ayarlamıyorum kendimi. Ama Behçet dediğim gibi öyle değil. <clears throat> Mesela medium'lara bakalım. 140 mesela. 140'ta da sürgü kullanıyorum. Çünkü 140 da benim gözümde bir light tank ve oyun tarzında bende şöyle bir psikolojik etki bırakıyor. Mesela deliş arttırıcı kullandığım ne var? ELM var değil mi? Evet. Mesela ELM oynarken deliş arttırıcı kullandığımdan dolayı şey yapıyorum. Aa, ben bu noktayı tutarım ya da ben bu adamı delerim, tamam mı? Benim buraya bırakmama gerek yok. Ama mesela 140 oynuyorum ve deliş arttırıcım yok. Zaten deliş de kötü bir tank. İster istemez böyle beynime şey işliyor. Böyle abi zaten deliş arttırıcın yok. Abi zaten delemeyeceksin. Flank at. Ne bileyim işte crossfire'e geç. Kendine farklı hareket et. Yani beyninde böyle ufak bir oyun yapıyorum kendime. Deneyebilirsiniz. Bence keyifli bir şey. Yani ben bu yüzden <clears throat> çoğu medium'da, gerçi çoğu medium diyemem. Mesela ellemde deliş arttırıcı kullanıyorum. Çünkü bulunduğum pozisyonu tutabileceğim bir tank aynı zamanda. Mesela kafa zırhım yerseniz var, tamam mı? Hani yer mesela 140'a göre baktığınızda ellimin kafası zırhlı. Ve bir pozisyonu durduğunuzda, o pozisyona durduğunuzda karşınızdaki tanklara karşı püskürtebilirsiniz ya da onları caydırabilirsiniz ya da o noktayı tutabilirsiniz. Ben bu yüzden deliş arttırıcı kullandığım tanklar medium'larda genellikle kafası zırhlı tanklar. Mesela başka da 121'de var galiba. Evet, 121'de deliş arttırıcı kullanıyorum. Progetto zaten şarjörlü olduğu için deliş arttırıcı. Ay, gitti, dur. Gitme. Progetto zaten deliş arttırıcısı var çünkü şarjörlü. TVP şarjörlü deliş arttırıcı kullanıyorum. STB'de mesela kullanmıyorum. Çünkü STB 10.3'ten sonra bildiğiniz gibi gold mermisi artık AP mermisi neredeyse aynı hasarı vurduğundan dolayı ve bende de herhangi bir kredi sıkıntısı olmadığından dolayı full gold spam yaptığımdan dolayı, ne kadar çok dolayı dedim ya. Bu yüzden artık sürgü kullanıyorum. Ama 10.3'ten önce ben deliş arttırıcı kullanıyordum STB'de. Mesela M48'de de 10.3'ten önce deliş arttırıcı kullanıyordum. Çünkü yine belli bir noktayı aynı zamanda M60'da öyleydi. Belli bir noktayı tuttuğunuzda kafa zırhınızla o noktada durabilirsiniz. Rakibi püskürtebilirsiniz. O noktada zaman geçirebilirsiniz. Ve bu tanklarda hareket kabiliyeti mesela bir 140 değil, bir Leopard değil. Zaten çok fazla hareket kabiliyeti olmadığı için en azından bir noktaya gittiğimde orayı dibine kadar deliş arttırıcımla sömürmek istiyorum ki hala bazen Patton ve M60'da, özellikle Patton'da deliş arttırıcı olarak değiştirdiğim oluyor. Ama şu an sabit olarak kullandığım tanklar ELM ve 121 diyebilirim. Şarjörleri saymadım. Zaten FV4202 bambaşka bir tank. Bunu da kullanmıyorum.
Şimdilik bir şey yok. Şöyle ağır tanklara bakalım. Ağır tanklarda ekstra yine şarjörlerde deliş arttırıcı var. Yok olsanız bile deliş arttırıcı. Kranvagn var. Ben de Kranvagn'da bile deliş arttırıcı kullanıyorum. Bakın yani Kranvagn gibi hem delişi iyi olan hem hasarı pardon DPM'i kötü olan bir tankta bile ben deliş arttırıcı kullanıyorum. Bu kadar önemsiyorum yani. Bence siz de kullanın. Evet, yine en azından bakın yani. 60 TP'de deliş arttırıcı. Benim çok ağır tanklarda deliş arttırıcı var. Mesela VZ5'te var mı? Bunda da var. Hepsini sabitliyorum yanlışlıkla. Hiç mutlu değilim şu an. Bir dakika. E5'te yok. Ha, E5'te de varmış. E100'de var. VK'da var. Mouse'da var. Ve bunda yok. Bunun delişi güzel çünkü. IS7'de var. 215P'de var. Ben ağır tanklarda deliş arttırıcı kullanıyorum galiba. Tam emin değilim ama Chips'inde sürgü varmış. BS'de deliş var. <laughs> 113'te sürgü var galiba. Yok, bunda deliş var. <laughs> Abi yani ağır tanklarda deliş arttırıcı önemli, tamam mı? Çünkü kapışıyorsunuz. Hani ne bileyim 215B'de mesela kullanmayın, tamam. Benim kullanma sebebim tamamen HE delişimin neredeyse 200 milime kadar falan çıkıyor olması. Mesela HE delişi o kadar olmasa bundan sürgü kullanırım. Hatta bazen değiştirdiğimde oluyor. Ama mesela hat tuttuğunuz tanklar E100 olsun, Maus olsun, VK72 olsun, E5 olsun, bu tanklarda deliş arttırıcı kullanmakta bence bir sıkıntı yok. Ağır tankların çoğunu zaten ben deliş arttırıcı kullanıyorum. Şarjörlerin hepsini deliş arttırıcı kullanıyorum zaten. TD'lerde bakayım ne kullanıyormuşum. Mino şarjörü ağır direkt deliş. Bunda deliş. Dostumda mesela deliş kullanmıyor. Deliş kullanma. Aa tamam, durun durun bir dakika bir dakika bir dakika. Niye deliş kullanıyorum? Çünkü turnuva oynuyorum. Evet tamam, şu an oyunda AFK'yim ve sadece turnuvalara falan giriyorum. O yüzden de şu an reaktifim var. Ama yoksa reaktif kullanmam. Random maçta sürgü kullanıyorum. Turnuvada birçok kişi artık dostunu oynuyor. O yüzden deliş atıcı lazım oluyor. O yüzden tamam, hatırladım. O yüzden deliş atıcı kullanıyorum. Alfa ne kadar STB ile aynı olsa da AP'si, Gold'u çok az hasar farkı da olsa yine de Horisiniz. Yani merminin değmesi yeter gibi bir şey olsun istiyorum. Şarjörlü deliş arttırıcı, 215 183 deliş arttırıcı. Bunu da kullanıyor muyum? Bunda da kullanıyormuşum. Mesela bunda gerek yok, tamam mı? Buna gerek yok. Bunu sürgüyle değiştireceğim. 260'da kullanmam. Sürgü çünkü. Evet, niye? Çünkü DPM ile öne çıkan, delişinden ziyade DPM ile öne çıkan ve agresif bir tank olduğundan dolayı. Grill'de kullanmıyorum artık. 10.3'ten sonra Yaka 100'de kullanıyorum. 400 milim hit delişi için. 420 milimmiş pardon. 420 milim hit delişi için kullanıyorum. E4'te kullanıyor muyum? Kullanmıyormuşum. E3'te de kullanmıyorumdur büyük ihtimalle. Evet. Donanımlarım bu şekildeydi. Bir dakika durun, size bir şey söyleyeceğim. Şu iki donanımın farkını bir yorum okuyarak size söylemek istiyorum. Bu da benim kardeşimin yorumu bu arada. <laughs> Şimdi Size kardeşimin YouTube yorumlarına yaptığı bir yorum okuyacağım. Geliştirilmiş palet donanımı kullanırsanız paletiniz kırıldığında tamir çantası kullanmadan paletinizin tamir olmasını beklediğinizde, tamir çantası şey demek istedim, repair kit'ten bahsetmiş. İstediğinizde paletiniz tamamen tamir olur. Sanki hiç kırılmamış gibi. Geliştirilmiş palet donanımı kullanmazsanız palet tamir çantası kullanmadan tamir ettiğinizde sarı renkte gösteriliyor. He, evet, bakın ben bunu söylemeyi unutmuştum. Kardeşim, evet, DAGLIFE Fan, kardeşimin nicki. Çok güzel bir şeye değinmiş. Ben bunu söylemeyi unutmuştum. Donanımlar, erzaklar, saf malzemesi videosunda. Demek istediği şey şu. Mesela normalde ben toolbox kullanıyorum. Bu alet çantası kullanıyorum. Bu sizin repair hızınızı %30 arttıran bir şey. Ama diyor ki kardeşim, ki doğru bir şey bu arada. Ben söyleyince hatırladım. Bunu kullandığınızda örnek veriyorum işte daha çok light'larda önemli. Şöyle göstereyim. Mesela bir tane light oynuyor. Bunu oynamamayı. Bunu oynuyorsunuz mesela. Paletiniz kırıldı ve repair kit kullanmıyorsunuz, tamam mı? Repair kit kullanmadan kendisinin paletinin tamir olmasını beklediniz. Normalde ne olur? Paletiniz tamir olur ve sarı şekilde gözükür, değil mi? Eğer şu donanımı kullanırsanız sarı değil, tekrardan hiç kırılmamış gibi tamir olur. Ve aynı zamanda bunun size vereceği ekstra bir katkı da şu olur demek istemiş. Hasarlı, yani sarı paletler, hasarlı paletler kırılmaya daha müsaittir her zaman. Bunun da önüne geçmiş olursunuz demek istemiş kardeşim. Çok doğru demiş. Bravo. Bravo. Kimin kardeşi? Bravo. Evet. Video bu kadardı. Eğer siz de böyle aylık bir tane bana video çektirmek istiyorsanız 80 Winet'ten kanala üye olabilirsiniz. Discord'da da katılmayı unutmayın. Oradan canlı yayınlar olsun, çekiliş videoları olsun, Battle Pass çekilişleri olsun. Oradan duyuruyorum. Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.